Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Super Car Simulator oynayacağız arkadaşlar. Hemen isterseniz başlayalım. Yeni oyunlar getirmeye çalışıyorum kanala. Bazı oyunları seri yapabilirim veya tek bölümlük de çekebilirim. Bu oyun mesela tek bölümlük de olabilir. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Chiron. Bu bir Bugatti Divo arkadaşlar. Bu Bugatti Divo'ya bakacağız. Performansına bakacağız Divo'nun arkadaşlar. Şimdi Stance, Parking, Free Mode. Şimdi biz öncelikle bir Free Mode'a girelim. Belki bir sonraki bölümde Park modunu da oynayabiliriz. Belki bunu da seri olarak çekerim arkadaşlar. Evet, şimdi dur, çalıştırdık. İç kameraya Bugatti bu şekilde arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bugatti Divo'nun performansı. Şöyle de dıştan da göstereyim aracımızı. Tamam. Şöyle bir araç. Şöyle biraz zoomlayayım. Görüyorsunuz, böyle bir aracımız var. Şimdi geldik hızı. Hızı önemli bizim için. Bugatti hızlı bir araçtır. Şimdi drift'i böyle. Önce bir driftine bakalım isterseniz. Yolda oy tamam. Frenleyerek dönmemiz gerekiyor. Konuşamadım. Şimdi arabamızın hızı mesela bu mükemmel. Bakın şu an hızında bir problem yok ama. Oo, mükemmel. Çok iyi arkadaşlar. Aracımız bu. Oy aman. Klasik arabaya çarptık. Arkamızda da pick-up vardı. Evet. Şimdi şöyle bir döneceğim. Döneceğim, dönüp. Ya birader çekil.
Şimdi şurada bir topraklı yol var. Buraya gireceğim. Hatta size offroad tadı çıkarayım böyle arkadaşlar. Şöyle arabamızın içinden sürelim. Evet. Şimdi ilerliyoruz. Uçtuk. Abu şeye uçtuk. Havaalanına mı uçtuk? Evet, havaalanına uçtuk. Şimdi şuradan biraz şu rampaya tam oturacağım ama. Geri gel, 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 gel abim. Gel geri. Gelmiyor mu? Gel, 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 gel abi, gel, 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 gel. Tamam. Tamam, tamam, böyle iyi, böyle iyi, böyle iyi, güzel. Şimdi arkadaşlar uçuşa bakın. Uçuşa bakın. Uçuyorum. Hop. Tamam. İleriden gelip bir daha hızlanacağım arkadaşlar. Ver. Ver, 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 ver. Hop. Ay şurada bir parkur var. Bir dakika. O parkuru yapacağım. Şurada bir parkur var yukarıda arkadaşlar. Neredeydi tam o? Burada mıydı? Yok. Şuradan döneceğiz. Hızımızı alalım bir. Hop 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 hop. Dön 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 dön. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Buradan hızlanınca bu uçacağız. Hadi yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Bu sefer de fazla uçtu. Neyse, çok uğraşmayacağım onunla. Olursa dedim ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Parking modda varsa öyle bir şey. Veya herhangi başka bir modda. Uçuşlar efsane. Bir de şu yola girelim. Durun bakalım. Bu yol da aynı yere çıkıyor herhalde, değil mi? Aynı aynı. Aynı. Biraz geri gel. Arkayı da vurduk ha. Oğlum gitsene ha. Şimdi şu topraklı yol iyiymiş arkadaşlar. Hadi çıkalım buradan. Evet.
Şimdi şuradan bir gazlayalım. Çekil otobüs. Bakın şimdi durun. Hop Allah. Aa, bir uçuş. Çok güzel uçtuk arkadaşlar. Rampaları tutturuyoruz gerçekten. Bu neymiş? Ne var burada? Bir de neymiş o ya? Taksi mi? Mavi halkalar var. Buradan mı geçeceğiz? Mavi halkalardan mı? Tamam. Mavi halkaları takip edeceğiz. Şurada bir para var. 10 lira aldık. Şimdi. Buraya da geçtik. Geçtik. Dur dur dur. Geri gel. Gel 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 gel. He, şu noktaya geleceğiz. Tamam. Tamam. Gel ablam gel gel. Tamam gidiyoruz. Gidiyoruz. Buradan mı gidiyoruz abi? Yanlış gidiyoruz, yanlış gidiyoruz. Dön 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 dön. <clears throat> Ya çekil bir ya. Şimdi şuradan bir yerden döneceğiz ama nereden döneceğiz? Buradan mı döneceğiz? Yok, oradan değil. Yolu kaçırdım şaka gibi. Ha, buldum buldum buldum, tamam. Tamam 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 tamam. Arkamızdaymış yol. Şurada frenliğim bitebilir. Bitti mi? Burası mı? Tamam, taksi görevi başarılı. Bir taksi daha görevi yapmak istiyorum. Şunu bir alalım. Evet. Continue dedik. Güzelmiş bu taksi görevleri.
Şuradan sağa mı döneceğiz? Sağa mı döneceğiz? Yok, sola dönecekmişiz. Tamam. Şeyi takip edeceğiz. Tamam. Gösterdiği yerleri takip edeceğiz. Şimdi mesela buradan döneceğiz. Ama dönemedik tabi. Oradan dönecektik. Orada büyük ihtimalle mavi halkalar var. Evet. Geldik. Merhabalar, merhabalar. Hoş geldiniz. Buyurun, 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 buyurun. Hadi bakalım gidiyoruz. Döndük. Yanlış mı döndük? Doğru gidiyoruz değil mi? Tamam. Aynen. Basıyoruz abi. Basıyoruz, basıyoruz. Ben de bir alışamadım ya. Bir alıştım derken. Yani tam demek ki. Dur, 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 dur. Şu topraklı yola gireceğiz. Abi sen ormanda mı yaşıyorsun ya? Neyse girdik bakalım. Şu yoldan, şu yoldan, şu yoldan. Şeye geldik, havaalanına geldik. Havalimanına geldik. Tamam. Çok iyi. Buradan herhalde gemiye binecek bu vatandaş arkadaşlar. Duramadık, duramadık, duramadık. Gel geri. Gel, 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 gel. E burası değil mi? Niye onaylamadı? Bir dakika. Gel öne gel. Ablacığım iner misin? Sübhanallah. Nasıl gelecektim ben oraya acaba? Başka bir türlü. Allah Allah, niye kabul etmedi dur? Paramı verir misin ablam? Ablam paramı ver. Kabul etmiyor. Ben görevimi yaptım vallahi. Yapacak bir şey yok. Hızlanıp mı geleceğiz? Ne yapacağız? Diğer tarafta mı geleceğiz?
Olmuyor. Arkadaşlar ben görevi yaptım. Yapacak bir şey yok. Ben görevi yaptım. Evet. Videomuzun sonuna gelelim biz de arkadaşlar. Gördünüz, parayı ödemedi müşteri. Niye ödemiyorsun ki? Ben oraya seni getirdim yani. Niye kabul etmedi anlamadım. Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve şuradan hatta bir yerden uçalım arkadaşlar. Durun durun durun. Şurada güzel bir yolu varsa. Oo arkadaşlar burayı yeni keşfettim şu an. Durun bakalım. Şurayı yeni keşfettim. Şurayı yeni keşfettim. Oo böyle gidiyor. Güzelmiş. Hız yeri var büyük ihtimalle orada. Bir hızlanalım, bir hızına bir bakalım son kez. Hızlan abi, hızlan abi, hızlan, hızlan, hızlan. Hadi yapıştır, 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 yapıştır. 145'lere falan geldi. 145 kilometre yaptık. Arkadaşlar. Uçma rampaları lazım bize. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve arkadaş şuraya niye çarpıyorsun ya? Ya bu tarz oyunlar gelecek kanala arkadaşlar. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar ve hoşça kalın.